Arkadaşlar herkese bir cuma akşamından selamlar. Bu video başlıktan da anlayacağınız üzere Türkiye'ye hazırlık ve Türkiye'ye kavuşma videosu. Biz Türkiye'ye gidiyoruz inşallah pazar günü. Yani tam iki günümüz var gitmek için. Eşim, tabii ki ben ve abim yani kaynım. Üçümüz Ankara'ya gidiyoruz. Biletlerimizi aldık. Dün değil, evvelsi gün olması lazım. Pazar günü Almanya'dan bineceğiz arkadaşlar. Düsseldorf'tan aldık biletleri. Aslında şöyle oldu. İlk başta Amsterdam'dan aldık Esenboğa'ya yani Ankara'ya. Ajet'ten almıştık ama işte bilet alındığına dair mail göndermediler bize ve aslında paramızı çektiler ve bileti iptal etmişler. Ve bununla ilgili herhangi bir işte mail almadık. Arayıp sorduğumuzda biletimizin iptal olduğunu söylediler ve para iadesi istedik tabii ki yani. Neyse o sırada tabii ki yeni biletleri <laughs> almamız gerekiyordu. Ve düşündük yani Amsterdam'dan biraz pahalıya denk geliyor ve Düsseldorf bayağı bir uygun. Arada iki yüz üç yüz euro bir fark var toplam fiyat. Toplam fark yani üçümüzün. O yüzden dedik ki <laughs> Düsseldorf'tan alalım. Buradan arabayla üçümüz gideriz. Arabayı işte bir yere park ederiz ve işte döndüğümüzde tekrardan park yerinden arabayı alırız ve evimize döneriz inşallah diye düşündük. Plan bu şekilde pazar gününün. Pazar günü akşam on dokuz onda uçuyoruz inşallah. Arkadaşlar bakalım, heyecanlıyım. Bu videoyu şu an neden açtım? Akşam vakti, şu an saat on. Sizinle beraber valiz hazırlamaya başlayacağız. Daha hiç hazırlamadım arkadaşlar. Akşam alışveriş yaptık. Yarın da birkaç bir şey daha almam lazım. Eksik var. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size ve sizinle beraber valiz hazırlamaya başlayacağız. Evet, bugün aldıklarımı şöyle bir masanın üzerine koydum. Yuh Buse ne yaptın demeyin. Şimdi burada kime gidecekler var onu söyleyeyim önce. Tabii ki kendi aileme götüreceklerim var. Çay, kahve, süt tozu gibi. Şimdi şöyle işin içinden çıkabilmem adına bir ayırt edeceğim. Aslı'ya koyacaklarımı ve aileme koyacaklarımı bir ayırt edeceğim. Önce o şekilde bence işin içinden çıkmam bayağı bir kolay olur diye düşünüyorum. Aşağıdan Kelder'dan da işte valizleri çıkarttık. Yani daha doğrusu şu aşağıdaydı, kilerdeydi. Bu kayınvalidemgildeydi. Oradan getirdim. Ama işte otuzar kilo hakkımız var. Birer de işte sekiz kilo kabin bagajı hakkımız var. Yani şu an elimizde iki tane var ve iki tane valiz eksiğimiz var. Yarın büyük ihtimalle alacağız mecbur çünkü <laughs> valiz yok. Şimdilik işte Ben kendi işte aileme falan hediyeliklerimi falan koyacağım. Şu küçük valize de işte ufak tefek yiyeceklerimi falan koyarım diye düşündüm. Bunu fazla zaten koymayacağım. Kıyafet kendime çok fazla koymayacağım. Zaten Ankara'da annemgilde bayağı bir eşyam varmış. O yüzden yük etmeyi düşünmüyorum kendime. Ve oraya gidince de işte ufak tefek bir şeyler alınır. O yüzden fazla yük gitmeyecek aslında buradan oraya. Oradan buraya bayağı bir gelecek yük var. Çeyizlerimden tabii ki. O zaman da onu gösteririm inşallah. Şimdi ben buna artık girişeyim ve çok yorgunum. O yüzden bir an önce girişmem lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mont koyuyorum önce valizin en altına. Bu bir en altta yerini alsın. Üstüne anneme şöyle bir hırka koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane hiç giymediğim bir hırkam var. Anneme bunu koyuyorum. Şöyle kahverengi uzun güzel bir hırka. Şöyle kardeşime bir şort almıştım. Onu koyuyorum. Şöyle birkaç babama tişört koyuyorum. Şöyle kardeşime mousepad, kulaklığını koyması için stand falan almıştım. Onları koyuyorum. Şöyle iki tane şu çaydan koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tabii ki ikişer poşete koydum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. Şöyle bir tane süt tozu. Şöyle geçen Almanya'dan aldığım Lindt çikolataları koyuyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşlarıma koyacağım paketleri ayırt ediyorum şimdi. Şöyle çantaları almıştım. İçlerine işte aldığım diğer parçaları koydum. Bu şekilde valize koyuyorum şimdi. Evet arkadaşlar, daha eksiklerle beraber bir on beş kilo geldi. Yani bir on beş kilomuz daha var. <laughs> Anlayacağınız koymak için ama bilmiyorum otuz kiloyu doldurabilir miyim zannetmiyorum açıkçası. Şu en üst kısmı biraz böyle ortalıktan kalksın diye koydum. Yani tam yerleştirmedim çikolataları falan. Bunları yarın da işte birkaç bir şey daha alacağım. Kıyafet. Onları yerleştirdikten sonra bunları da daha iyi yerleştiririm diye şu şekilde koydum. Daha kahveler var. Onları hiç koymadım. Bunları da artık en son koyarım. Şu an <laughs> gerçekten hiç halim kalmadı. Bunları kenara koyup gerçekten artık dinlenmek istiyorum bugün. Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar ertesi günden. Bugün cumartesi sabahı. Şu anda saat on buçuk ve biz eşimle şimdi dışarı çıktık.
Bir Primark'a gidip geleceğiz. Dün demiştim bir Primark'a da uğramam lazım diye, alacaklarım var diye. Şimdi çıktık, oraya gideceğiz. Dün resmen yorgunluktan bayılmışım sizi kapattıktan sonra. Aşırı aşırı yorulmuştum dün. Bakalım bugün nasıl geçecek? Bugün bir de akşam e, kayınvalidemin iş eğlencesi, iş yemeği gibi bir şey var. Beni de çağırdı. Beraber oraya gideceğiz. Oraya hazırlanacağız. E, oraları pek çekmem de işte hazırlanma kısmını falan çekerim belki. Öyle bugün yine bayağı koşturmacalı bir gün olacak. Arkadaşlar şimdi Centrum'a geldik, yani merkeze. Bir pazarın içinden <laughs> geçiyoruz şu an, arabayı park ettik. Evet arkadaşlar, Primark'a geldik. Arkadaşlar bayağı güzel şeyler gelmiş buraya. Wow. Arkadaşlar şimdi Markthal'ın önündeyiz ve biz hiç kahvaltı yapmamıştık. Şuradan, tam olarak şuradan birer şöyle gözleme dürüm, işte lahmacun dürüm falan aldık. Yiyoruz şimdi ayaküstü, sonra eve geçeceğiz hemen. Evet dostlar, biz şimdi eve geldik ve aldıklarımızı hızlıca bir göstereyim. Şu <laughs> ayakkabılar arkadaşlar. Dediğim gibi bugün yemek olduğu için e, giyecek bir güzel şık ayakkabım yoktu. O yüzden kendime şu ayakkabıyı aldım ve kayınvalideme de, <laughs> onun da yokmuş. E, o da bana da bir tane alın dedi ve ona da bunu aldık. Yani ikimiz bugün böyle olacağız <laughs> ayakkabı olarak. Şimdi bunlar yine Ankara'ya gidecek hediyeler arasında e, bir kuzenim var. Yani daha doğrusu halamın torunu ama ikimiz aynı yaşta olduğumuz için kuzenim oluyor. Ona böyle minik bir hediye aldım. İşte toka, saç tokası, terlik, çorap, şöyle minik bir hediye yaptım. E, bunu da anneme aldım. Şöyle çok güzel bir pijama. Ben de bayıldım. Kendime de alacaktım hatta ama dedim neyse sonra alırım kendime. Gerçekten çok güzel kumaşı. Primark'ın pijamaları özellikle gerçekten çok güzel oluyor. E, birkaç bir şey daha aldım ama onları göstermeye gerek yok anneme. E, evet, bunlar da girecek valize. Bakın yok, orada bir şey kalmamış. Evet.
Yani valizi bugün toparlayacağım arkadaşlar. Allah, tacım düşmüş oraya da. Daha yatağı falan hiç toplamadım. Oralara girişeceğim. Nevresimi falan değiştireceğim, yıkatacağım, çamaşır atacağım falan. Onlarla uğraşacağım. Yani bugün gerçekten <laughs> yoğun günlerden bir tanesi. Özellikle yol öncesi olduğu için ve akşamda yemek olduğu için gerçekten bayağı bir yoğun bugün. Bunlarla uğraşacağım arkadaşlar. Yani akşam döndüğümde valizlerin son halini yaparız büyük bir ihtimalle. Şimdi şöyle bir ortalığı toparlayıp kendimi hazırlamaya başlayacağım yani yemek için. O yüzden durumlar bu şekilde, öyle bir açayım <laughs> haber edeyim dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Şimdi evden çıkıyoruz. E, kayınvalidemgile geçeceğiz. Oradan da yemek yerine geçeriz artık nereyse. Bugün bayağı bir iş yemeğine gidiyorum. Kombine oldu gerçekten yani. Ayakkabılarımı da giydim. Çok güzel oldular. Bu şekilde. Şimdi çıkıyoruz. Sonra. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Eğlence çok güzel geçti. Yemekler yendi. Oynadılar falan. Birazcık böyle size çekmeye çalıştım. Şimdi eve geldik. Son kalan bavul işlerini halletmem lazım. Arkadaşlar biz yola çıktık Almanya'ya doğru. Şimdi arabayı şarj etmek için bir yerde durduk ve kahve içiyoruz.
Arkadaşlar selamlar herkese ertesi günden. Ben Ankara'ya geldim. Annemgildeyim. Dün gece geldik, yani on iki buçukta uçak indi. İşte bizim çıkışımız biri buldu. Eşim ve abim işte araba kiralaması da bir saati buldu. Oradan iki buçuk gibi <laughs> falan çıktık yani Esenboğa'dan. İşte dün gece ne yaptık? Üç gibi zaten evdeydik neredeyse. İşte bir şeyler atıştırdık. Annem tabii su böreği, işte sarma falan bayağı bir şeyler yapmış. Onları yedik. Ondan sonra üç buçuk gibi falan yattık. Sabah da işte uyandım. Kursum başladı. Bu hafta B bire geçtim arkadaşlar. Bir hafta aramız vardı. Bu hafta başladım. O yüzden derse girmek zorundaydım ve derse girdim. Ondan çıktım ve şimdi dışarı çıkıyoruz. Annem, kardeşim ve ben. Dışarıda işlerimiz var. Onları halledeceğiz.
Evet.
<laughs> Bu videoyu da burada kapatayım. <laughs> Kardeşimle kavuşmuşuzdur. <laughs> Ay kolum, kolum kırıldı.
Hadi kardeşim.
Dur dur vallahi kolum kırıldı. <laughs> Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.